Hello.
No.
Aşkolar hoş geldiniz komşularım.
Hoş gel. Oh, kırdın, kırdın. Al kırdın.
Biz bu masayı kırmadan bırakmayacağız.
Biz bu şekerleri gördük. Biz bu şekerleri.
Dostum Murat bir...
Siz masadakileri şekerleri yemek için mi geldiniz?
Evet.
Ya dostum bak sen ne yapıyorsun ya?
Siz niye bizim oturdun böyle aramızda
Ne yapıyorum?
İyice şaşırdınız ha.
diye?
Oğlum son bir hafta kaldı lan, dayanın. Aklını kaybettin ya.
<laughs> Niye oğlum?
Az önce Dilara diyorsun ki bir müzik gelse tanışma yoluna bence gireriz diyorsun. Şimdi Damla'yı seni mi çağırdı?
Ha.
Aa, nasıl yani?
Ne?
Kız sen ne
Ne?
Haberin yok mu?
sandın? Hemen gel otur, hemen gel otur.
Evet.
Bak.
Özel mi sandın? Özel mi sandılar?
Bak bir ona bir bana bir ona bir bana mı davranıyorsun
Evet, evet.
Hayır bir sana bir ona değil.
bak?
Söyle.
Komple.
Sana da değil.
Şipsizlere.
Esin Hanım nerelerde acaba? O da gelsin.
Oo!
<gasps> Ay!
<laughs>
Ne oldu yani?
Aferin bak. Ya.
Muhabbet sohbet ediyorum ya.
Bak. Ha tabii ki.
Hayır canım, muhabbet sohbet. Arkadaşlar dostumuzu pekiştiriyoruz lütfen.
Evet evet dost, herkes bu bacı kardeş burada.
Aa. Sizin geldiğiniz gibi geliyorum ben.
Ay bu kötü.
Tek başıma takılıyordum burada. Damla gelmiş beni görüp.
Ya Damlacığım.
He sen beni çağırmadın mı?
Koşa koşa geliyorsun. Varsa bir duygun söyle yani.
Duydun? Duygun aşkım.
<laughs>
Duygun.
Damla görmüş beni yalnız otururken o gelmiş.
He ben görmüşüm gelmişim.
Aa.
Ben görmüşüm benim öyle içim el vermez öyle tek oturan kırmızı odalarda
Ah
Sen
Sen Bat hakkında ne
insanlara.
canım.
düşünüyorsun?
her teke gidiyor musun böyle Damla?
Arkadaşça Hiracığım, arkadaşça.
Ne kadar düşünceli arkadaşlıklar ya.
Aa, aa.
Öyleyim bak, düşünceli değil miyim? Hiç tanımadın mı? O kadar sohbetimiz, hukukumuz, şeyimiz var.
Tanıdığım, evet çok düşüncelisiniz.
E tamam çok düşünceliyim, evet geldim ben göz yumamazdım seni burada tek başına oturtturmaya yani.
Canımsın, teşekkür ederim ya.
Dedim ki bacımla beraber otururuz işte dedim.
Yok.
Ne olacak ki dedim.
Vallahi doğru söylüyor.
Baca ayağı baca.
Öyle. <laughs>
<laughs>
Geçen kimdi ya? Kim kankisiydi? He, daha yeni örneğini gördük.
Neyi?
Olkan mı ne kankisiymiş ya.
Yine ya.
Ha.
Kime?
Ne oldu kanki? Oldu tanki.
Dilara mı? Olkan'la Dilara mı?
Yani artık o kanki ayakları manki ayakları geçin bu işlere.
Ya hiç kalmamış.
Masalar ya.
Şu masanın üstündekileri yesene.
Ya yedim ama onlar pis gibi geldi.
Yok pis değil onlar, bir şey değil.
İlk bana da öyle geldi Hira ama yiyince alışıyorsun.
Yok masadan da yedim de sanki o taraf biraz pis.
Damla sen genel olarak neler düşünüyorsun?
Evet Damlacığım sen ne yapacaksın yani artık bir rengini belli et be.
Genel ve ayrıca dostum Bat'la alakalı.
Ben çok seviyorum. Herkesi çok sevdim.
Sen böyle herkes...
Ben çok insan canlısı bir insan olduğum için ben herkese çok severim. Çok bayılırım herkese.
Kanki olmaya mı karar
Kimseyle bir...
Bat da bayıldığım kardeşlerimden biri.
verdin?
Ne?
Sen herkese bayılırsan böyle Damlacığım seni nereden alacağız?
Bir şey söyleyeceğim.
Artık böyle kırmızı odalardan alacağız bana.
Kimseyle bir şey düşünmüyor musun artık bu evde?
Herkese bir şey düşünüyor değil mi Damla?
<laughs>
Herkesle arkadaşlık kurmayı düşünüyorum.
Herkes düşünüyor.
Arkadaşlık bağlarımı geliştirmeyi düşünüyorum.
Sen de varsın yani.
Ama her şey de arkadaşlıktan geçer. Bunu da unutmayalım. İlk önce arkadaş olmak lazım.
Bu da bir adım yoksa.
Aa, açık kapı da bırakıyor.
<laughs>
Bak bir adımla geldi.
E zaten böyle böyle diyor kız. Böyle böyle.
Bir açık kapı da bırakıyor. Sevgilim olur musun?
Bak. <laughs>
Evet, evet, evet. Hadi Damla.
Hey Hira.
Hadi, hadi.
Ha?
Rap sever misin?
Gerçekten sen.
Bu arada arkadaşlar ve size söyleyeyim, Bat beni stalkluyor yani.
Sen nereden biliyorsun sakladığını?
Ben bilirim.
Demek sen de ona bakmışsın.
Hayır, ben izlenenlerime bakıyorum aşkım.
Hiç girip bakmadın profilime.
Ben mi?
Hı hı.
Hiç girip bakmadım.
Seni yalancı kişi.
<laughs> Hiç hoşlarda
Ya benim sevgilim
Bir şey söyleyeceğim.
insanım yoktu.
ayakta kaldı. Sen kaç şu tarafa doğru da sevgilim de otursun.
Gel tek tarafına
Hadi geç.
Su tarafa, su tarafa gel.
Hadi gel Murat, gel kanka.
Geç.
Gel.
Gel gel. Bak bak yapıştırdı.
Siz niye geldiniz ki zaten?
Ha, özel mi konuşacaklarınız var? Söyle Damla, söyle, çekinme.
<laughs> Söyleyemem.
Var mı özel konuşacağım bir şeyler?
Tamam söyleyeceğim.
<laughs> Ona göre Bat ona göre çıkın diyecek.
<laughs>
Özelse çıkarız, yeter ki siz özel konuşun.
Özelse şeye...
Özelce çıkalım hayatım.
Var mı özel bir şey?
Son dakika haberleriyle Damla'nın iç sesi bizi yalnız bırakın diyor.
Yok hayır. Özelimiz yok. Özelimiz yok canım, o kadar kamera çekiyor yani. Özel mi bu kadar?
Ha, kayıtta değiliz şu an.
Bak sonra bizi internetten.
Şu an kayıtta değiliz.
Damla sen çok tehlikelisin.
Aşkım evet öyleyimdir. <laughs>
Yılan.
Şu an kayıtta değiliz.
Ben şu an sadece Batı izlemek istiyorum.
Hadi ben de Batı izleyeyim var.
Bak diyor ki.
İkimiz birden Batı izleyelim.
Evet izle şöyle şu tarafa şöyle bir dön.
Sen yoksa izlemek mi istiyorsun Batı?
Şu tarafa dönüyorum. Şu tarafa.
Dön şu tarafa.
Bat direkt karşımıza mı geçecek oturacak izlememiz için?
Ben sizi izleyeceğim ya.
Bak ne yapıyorsun kızı, senin yanına getirdim.
Hayır, yüzünü görmek istiyorum.
Yanında da görebiliyorsun Bat.
Diğer türlü görebiliyorsun dostum bak.
Yok yok tamam tamam.
Heyecanlandın mı Bat, ne oldu?
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Niye o tarafa
Yoksa fazla...
Yo.
oturuyorsun? Sen manyak mısın?
Damla fazla yakından bakmak istemediği için o yüzden Bat belli mesafede olmuş ki daha iyi görsün diye.
Nasıl yani?
Hayır, hanımefendiyi rahatsız etmek
Bence şuraya otur.
Murat aç bize.
Ne alakası var?
istemeyelim dedim yani.
Otur.
Kızı zorla. O neydi kız çıkan?
Hira var ya Hira.
Biz gidelim aşkım.
Bu koltuk artık yıllandı yani.
Biz gidelim aşkım. Ben böyle yapınca ne oluyordu?
Almam gerekiyordu.
Hadi.
Ama şu an bel fıtığı oldum galiba. Kaldım böyle.
Dur ben şöyle yapayım hadi.
Üf, tamam hadi gidin.
Ya gideceğiz, dokunma.
Kaldım aşkım, kalkamıyorum.
Ya gidelim hadi, iyisin iyisin. Hadi iyisin.
Aha.
Hadi.
Hadi bak bizim de süremiz doldu, gidelim ama beraber gidelim.
Hadi gidiyorum.
Yo, ben takılıyorum burada.
Ya aşkım dur, düzgün al beni.
Ya saçmalama <laughs> şeyler, kaç para verdin de <laughs> kapattırdın kırmızı odayı.
Aşkım sarıl boynuma.
Biz gidiyoruz canlarım.
Kırmızı oda bizim abi.
Tekme at.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi bay bay. Ya burası artık var ya, bu oda artık amacından şey oldu.
Bye bye. Yılan Damla.
Amacından çıktı yani, çığırından.
Amacından çıkarttılar.
Azıcık şöyle oturalım.
Amacından çıkarttırdılar bu odayı.
Siz bizi kovamıyorsanız vallahi biz oturuyoruz burada ha. Biz de çekmeyin. Biz konuşacak. <laughs> Özel. Bat. Bat arkadaş. <laughs>
İyi be, tamam arkadaşız ya. Hepinizle arkadaşız.
Bat ilk başta arkadaş tabii ki. İki günde ne öyle kim kimseye yani öyle şeyler olmaz.
Hayır, siz komple kapıyı kapatıyorsunuz.
Aa bu ev öyle bir ev değil ama. Kimse kimseyi <laughs> kapatmaz.
Bilmiyorum vallahi.
Neden moralini bozuyorsun?
Bozmuyorum, sıkıldım.
Ümidini kaybetme, tutun.
Hayır, şu an burada sıkıldım yani.
Tamam, ne yapalım? <laughs> Hadi eğlendirelim seni. Nasıl eğlenirsin?
Kendi başıma... Hayır, eğleniyorum zaten de. Bir şeyler de olsun istiyor insan.
Tamam. Onu ben de istiyorum.